Evet arkadaşlar, D S yani Orhan abimiz bize bir söz verdi. Ve İrem Hoca ile matematik dersinin mobilini yapacak. Ama eğer şu an benim açtığım videosuna otuz beş bin like gelirse yapacakmış. Ve şu an on sekiz bin like zaten, bir dakika ben size göstereyim. Bakın. Şu an on sekiz bin. Ay pardon, bir dakika ya. Şu an on sekiz bin like. Herkes de mesela bakın abi ne olur yap, bilgisayarım yok. Ve arkadaşlar gördünüz. Bu video bu videosuna bol bol like atın. Tüm eğer bu video D S'yi biliyorsanız, o videosuna bilmiyorsanız bile like atın. D S'yi biliyorsanız like atın. Eğer sözünü tutmazsa da canı sağ olsun ama yine de bir söz verdi. Hatta izleteyim.
Ama şu şekilde sunacak. Sadece bilgisayardan oynayabileceksiniz. Tablet telefonlardan lütfen indirmeyin. Çünkü yılbaşı versiyonu Android ve tablet telefonlara gelmeyecek kardeşim. Yapmayı düşünmüyorum. Sen diyorsan ki kardeşim abi sen sıkıntı yapma, ben oraya bir otuz beş bin like atarım, sen bunu seve seve yaparsın diyorsan. Dafa.
Vallahi bana bakma. Kırmızı donu sen giyeceksin.
Sen niye bugün iğrençsin ya? Ne, ne yaptım oğlum ben sana?
Birader senin varlığın bile bizi cinlendirmeye yetiyor.
Tanımıyorsun.
Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi bize bir söz verdi. Ve bu sözünü tutmazsa da canı da sağ olsun. Şu an on sekiz like, sizler de like'ı abartıp otuz beş bin like'tan bile daha fazla yapın. Ve görüşmek üzere. Görüşürüz.